Türker Ertürk, Yaycı olayının arka planı. Esasında bu topa girmeyi düşünmüyordum. Çünkü bırakın iktidar kanadını, muhalif kanatta yer alan ama Amiral Yaycı hakkında çok olumlu düşünen insanları ve hatta bana çok yakın bazılarını bile söyleyeceklerim ve yazacaklarım üzecek ve hayal kırıklığı yaratacaktı. Gerçekler ne yazık ki sevimli değil. Ama sessizliğim gözden kaçmamış olacak ki bana ulaşan çok sayıda insan bunun sebebini sordu. Bu olayı benim değerlendirmemden duymak istediklerini ifade ve ısrar etti ve hatta eğer susarsam bunun Türkiye'ye karşı ihanet olacağının da altını çizdi. Aman Allah'ım, ne akla ziyan iddialar, ne kadar çok ayağı yere basmayan savlar, iyi niyetli olsa bile yanlış bilgi ve kabul üzerine inşa edilen komplo teorileri üretildi. Buna ilaveten az sayıda da olsa belli kişiler tarafından yapılan menfaat odaklı zorlama yorumlar okuduk. Yaycı'nın şık olmayan, onur kırıcı, devlet aklından uzak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gelenek ve göreneklerini bir defa daha tahrip eden bu görevden alınma sürecini tasvip etmek mümkün değil. Bunun dışında bu süreci FETÖ'den Mavi Vatan'a, Libya'dan Swap Anlaşması'na, A B'den A B D'ye, emperyalizmin direktifine boyun eğilmesinden Yunanistan'ın sevindirilmesine ve torpido teli ihalesine kadar bağlayan geniş yelpazede muhtelif iddialar var. Yaycı'nın görevden alınmasının yalın tek bir nedeni var. O da Hulusi Akar'ın Yaycı'yı Türk Silahlı Kuvvetleri içinde istemiyor, onu kendi otoritesine ve T S K'nın hiyerarşik sistemine karşı tehdit olarak görüyor olmasıdır. Geçen yıl askeri bir şura özelliğini kaybetmiş ve siyasallaşmış olan Yüksek Askeri Şura'da Yaycı terfi ettirilmeyerek hem ikaz edildi hem de bir şans verildi. Daha düşük bir profil sergilemesi, medyatik olmaması, medyayı bazı gazeteciler üzerinden manipüle etmemesi ve hiyerarşik düzenin dışına taşmaması için. Esasında A K P Genel Başkanı ikisini de seviyor ve tutuyor. İkisi de Erdoğan'ın adamı. Ama birisi ötekini istemiyor ve kendine yönelik tehdit olarak değerlendiriyor. Yaycı da geçen yaştan bu yana istenen düzelmeyi göstermeyince bardağı taşıran son damla ile birlikte Erdoğan tarafından Akar'ın talebine istinaden görevden alındı. Yaycı medyayı kullanarak ve manipüle ederek kamuoyu baskısıyla durumsal üstünlük sağlayıp tekrar görevine iadeyi sağlamaya çalıştıysa da başaramadı. İki ay sonra emekli edileceğini anlayınca çareyi istifa etmekte buldu.
Erdoğan tuttuğu iki isim arasından Akar'ı tercih etti ve diğerinden şimdilik vazgeçti. Çünkü Hulusi Akar daha vazgeçilmezdi. Akar'ı vazgeçilmez kılansa on beş Temmuz darbe girişimi öncesi, sırası ve sonrasında yaptıkları ve yapmadıklarıydı. O dönemin gri bir dönem olduğunu, aydınlatılmasının kasti olarak iktidar tarafından engellendiğini çok net olarak biliyoruz. Yaycı, akıllı, sosyal ağ ve irtibatları geniş olan, iyi öğretim almış, kendini yetiştirmiş ama ele avuca sığmayan, ihtirasları gem vurulacak gibi olmayan ve öfkesini kontrol etmekte çok ciddi sorunlar yaşayan birisi. Geçmişte öfke kontrolü yüzünden başı çok ciddi biçimde ağrımış, yasal olarak belaya da girmiş ama büyükleri akıllı çocuktur, düzelir değerlendirmesiyle kendisini kollamışlar ve korumuşlar. Yaycı, rütbesinin ve görevinin gerektirdiği gücün çok ötesinde bir güç kullanıyordu. Bu gücü de Erdoğan'dan alıyordu. Onun makamına randevusuz girebilen tek asker olduğu biliniyor. Bu gücü nedeniyle bırakın asları ve emrinde görev yapanları, üstleri ve amirleri bile Yaycı'dan çekiniyorlardı. Yaycı'nın böyle bir yüksek profil çizmesinden, medyayı da yönlendirerek komutanlarını gölgede bırakmasından, özellikle Türk Deniz Kuvvetleri'nde ne yapılmışsa ve yapılıyorsa Yaycı yapmıştır algısının yaratılmasından Hulusi Akar başta olmak üzere tüm komutanları memnuniyetsizdi. Şimdi gelelim FETÖ, Mavi Vatan ve Libya konularına. Bir an için Yaycı gidince FETÖ'yle mücadelenin duracağını kabul edelim. Yaycı, FETÖ'yle mücadelenin sadece deniz kuvvetlerindeki bacağını temsil ediyor. Deniz kuvvetlerinin personel sayısı ise tüm askeri, polisi, jandarması, yargısı ve diğer bakanlıkları da hesaba katarsanız yüzde bir bile değil. Ayrıca Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Özbal ve Donanma Komutanı Koramiral Ercüment Tatlıoğlu FETÖ'cü mü? Yaycı'nın yerine Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı'na bakacak olan ve FETÖ'nün kumpaslarıyla acı çekmiş ve hapse atılmış olan Tümamiral Yankı Bağcıoğlu FETÖ'yle mücadeleyi durdurup yardım mı edecek? Göreceksiniz, bugüne kadar FETÖ'yle mücadelede ne yapıldıysa bundan sonra da aynen devam edecek. FETÖ'nün Yaycı'ya sıra dışı bir düşmanlık yaptığı ve ölümle tehdit ettiği doğru. Ama bunun en büyük nedeni FETÖ'nün Yaycı'yı ihanetçi olarak görmesidir. En azından bir dönem flört edilmiş gibi. iki bin on dörtte yayınlanan Deniz Kuvvetleri'nde FETÖ şeması başlıklı haberde altmış isim yer alıyor ve bunlardan birisi de C Y kısaltmasıyla Yaycı'nın olduğu iddiası. O isimlerden elli dokuzu on beş Temmuz sonrası ya tutuklanmış ya da kaçmış.
Yaycı'nın kız kardeşinin eşi on beş Temmuz darbe girişimine aktif ve önde gelen isimlerden olarak katılan Sahil Güvenlik eski komutanı Hakan Üstem. Tabii ki bu akrabalık Yaycı'nın FETÖ'cü olduğunu göstermez. Yaycı'nın on beş Temmuz'da Marmaris'te Erdoğan'la aynı otelde olduğu ve gece yirmi üç otuzda otelden ayrılış yaptığı tesadüfü de var. Yaycı aynı zamanda FETÖ'cülerin tespiti açısından başarılı bir çalışma olan FETÖ-metrenin de mucidi. FETÖ'cülerle hem meslekteyken hem de istifa ettikten sonra mücadele etmeme rağmen FETÖ-metre çalışmasını ben bu kadar başarılı hazırlayamazdım. Yaycı aynı zamanda bazı çevreler tarafından maksatlı olarak Mavi Vatan konseptinin, kavramının, doktrininin mucidi ve kahramanı olarak da gösteriliyor. Bu doğru değil. Mavi Vatan ismi yeni olmasına ve halkın gündemine girişi de son zamanlara denk gelmesine rağmen kavram olarak çok eski. Deniz Kuvvetleri'nin asıl ve birinci görevi Türkiye Cumhuriyeti'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerinin korunmasıdır. Bu Mavi Vatan demektir. Bunun için de karasuları, bitişik bölge, kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge gibi hukuki kavramlar ve farklı egemenlik haklarına sahip alanlar var. Bunun halk tarafından kolayca anlaşılması için Mavi Vatan adlandırılması yapıldı. Yoksa uluslararası hukukta böyle bir adlandırma yok. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Deniz Harp Okulu'ndan mezun olurken mezuniyet tezim kıta sahanlığıydı. Yani Mavi Vatan. Yaycı giderse Mavi Vatan öksüz kalır, en güçlü savunucusunu kaybeder yaklaşımı hem geçmişimize saygısızlık ve vefasızlık hem de Türk Deniz Kuvvetleri kurumsal kimliğini yok saymak, küçümsemek ve geride kalan komutanları aşağılamaktır. Geçmişte şimdiyle kıyaslanmayacak derecede güçlü, daha dirençli ve daha bilinçli şekilde Mavi Vatan mücadeleleri verilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş altıda araştırma gemimiz Hora'yı çatışmayı göze alarak savaş gemilerimizin korumasında Ege'ye göndermemiz, sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beşte Yunanistan'ın otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan beşte aldığı karasularını altı milden on iki mile çıkarma kararını uygulaması durumunda bunu savaş nedeni sayacağımızı ilan etmemiz ve bin dokuz yüz doksan altıda Kardak Adası'na çıkmamız, geçmişte Mavi Vatan konusunda gösterilen hassasiyetlerden ve hamlelerden sadece bazılarıydı. Ama o zamanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ideolojisi ve kurucusu Atatürk'le kavgalı olmayan ve günümüzle kıyaslanamayacak derecede yerli ve milli olan siyasi iktidarlar, komuta yapısı tahrip edilmemiş genelkurmay ve monşerler mobbingiyle büyük ölçüde tasfiyeye uğramamış ve nitelikli diplomatlarını kaybetmemiş güçlü bir Dışişleri Bakanlığımız vardı. Yaycı'nın başarı hanesine yazılanlardan bir diğeri de Libya ile yapılan Münhasır Ekonomik Bölge Sınırlandırma Mutabakat Muhtırası.
Bu girişim prensipte doğruydu ama geç kalınmıştı, eksikti ve iç savaşı Libya'nın coğrafi olarak sadece yüzde altısını kontrol eden Trablus yönetiminin kazanacağı varsayımı üzerine kurulmuş ve kumar oynanmıştı. Geç kalınmıştı çünkü iktidar iki bin ikiden beri Mavi Vatan konusunda parmağını bile oynatmamıştı. Eksikti çünkü münhasır ekonomik bölge ilan edilmeden yapılan sınırlandırma anlaşmasının hukuki durumu şüpheliydi. Ayrıca sadece bir ülkenin bir parçasıyla anlaşma yapmak yetmiyordu. Libya ile yapılan münhasır ekonomik bölge mutabakat muhtırası iktidar açısından Libya iç savaşına ihvan lehine müdahil olabilmek ve Türkiye'de halkı kandırmak için bir bahaneydi. Libya'da Türkiye olarak yapmamız gereken iç savaşa müdahil olmamak, tarafsız kalarak arabulucu olmaktı. Türkiye'nin çıkarları ve güvenliği bunu gerektiriyordu. Askerler ve Dışişleri Bakanlığı koordineli olarak iktidara bunu önermeliydiler. İktidarın ihvanı desteklemek için aradığı bahaneyi değil. Trablus yönetimi Birleşmiş Milletler tarafından tanınıyor. Bu yüzden destekledik bahanesi de inandırıcı değildir. O zaman soruyoruz. Niçin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Suriye yönetimini desteklemediniz de Suriye'nin terörist olarak gördüklerini desteklediniz? Ayrıca niçin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Kıbrıs Cumhuriyeti'ni değil de Birleşmiş Milletler tarafından tanınmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni destekliyoruz? Çünkü ülkemizin ve Kıbrıs Türk'ünün çıkarları bunu gerektiriyor değil mi? Demek ki Birleşmiş Milletler tanıyor savı bir bahane. Asıl olan ülkemizin çıkarları ve güvenliği olmalı. İktidarın çağ dışı siyasal İslamcı ideolojisi ve bu kapsamda ihvanı desteklemek değil. Yaycı bir bölümüyle kendi yarattığı durumun bir bölümüyle de çeşitli maksatlarla destekleyenlerin esiri oldu. Erdoğan açısından kendini vazgeçilmez gördü, medya ile yönlendirerek kamuoyu desteğiyle baskı yaparak hedefine ulaşacağını sandı. Hatta Soylu gibi istifasının da kabul edilmeyeceğini değerlendirdi. Ama büyük resmi göremedi. Akar'ın daha vazgeçilmez olduğunu biraz da kendini gaza getirenler yüzünden kıymetlendiremedi. Yaycı bundan sonra süreci iyi yönetir ve sessiz kalırsa Erdoğan kendisine görev verir. Bu başdanışmanlık da olabilir, büyükelçilikte. Son dönemde dışarıdan atanan büyükelçilere bakınca hepsine uzak ara on kafa çeker. Mehmet Metiner tweet mesajında Cihat Yaycı'nın istifa haberi doğrudur. Kendisiyle konuştum. Dediği şudur. İstifam asla Cumhurbaşkanı'na tepki değildir. Ona olan sadakatim ömrüm boyunca devam edecektir. Bana asılsız iddialarla kumpas kuranların gerçek yüzleri ortaya çıkacaktır demiş. Kişilere sadakat monarşilerde yani tek adam yönetimlerinde olur. Demokratik rejimlerde sadakat ülkeye, ulusal ve evrensel değerleri olur. Cumhurbaşkanına, başbakana, komutana ve amire bağlılık olur. Ama bu bağlılık şartlıdır. Anayasaya, yasalara, ulusal ve etik değerlere bağlılığını kaybeden kişiye bağlılık duyulmaz ve bağlar koparılır.
Ramazan bayramınızı kutlar, geçmişten gelen kırgınlık, ayrılık ve dargınlıklarımızın yerini ülkemizi ve milletimizi aydınlık yarınlara taşıyacak en büyük güce, barışa, birlik ve beraberliğe bırakmasını dilerim. Türker Ertürk.